Bunun boyunu mu kısaltacağım ben?
Hı.
Yavrum bunu daha ne kadar kısaltayım? Çok mu uzun?
Bunlar kocaman, şuraya sığmıyor, şuraya mı geliyor? Burada o elbiselik bir şey olmuş Evet.
Gibi. Anne diyor ki bu diyor çok uzun geliyor diyor Alpila. Bu çok uzunmuş.
Sen niye giysin?
Böyle olacak. Anneanne boyu buraya geliyor.
Hı.
Uzun diyor.
Açsın burayı. Yani 20 santimin için milleti masrafa koymasınlar. Kaldırsın burayı da kaldır.
Heh.
He.
Ben de mini giyerdim.
Seninki güzel.
Giyerdin de taksiye atar eve yollardım seni, ödüm kopardı. Kızım bunun neresi uzun?
Niye bizi şimdi İstanbul'a rezil?
Anne.
Bu ne? Bu ne?
Uzun mu?
Ay, çok uzun olmuş kızım o. Şöyle gel de bir bakayım ha.
Işığı var. Işığı var.
Şimdi görünmüyor.
Ayrıca anneannem diyor ki it doesn't
Yani görünmesi gerekir.
Ne? Anladım ben burayı. Çıkar kızım, anladım.